Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar, başlıklarını görmüş olduğunuz üzere bilgisayarlarımıza Winrar nasıl yüklenir diye bir video atıyorum arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak ve bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açıklamaya bir tane link bırakacağım. Şurada şöyle görmüş olduğunuz üzere Rablab diye bir şey çıkacak arkadaşlar. O şeye girince linki. Buradan arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Şöyle yanlamasına tutup göstereyim böyle arkadaşlar. Ondan sonra şurada telefonunuzun, bilgisayarınızın 32 bit 64 bitse ona göre bakıyorsunuz arkadaşlar. Benimkisi 64 bit. Ben ona göre yaptım arkadaşlar. Şurada bir yerde Türk iş vardı. Evet, tam şurada arkadaşlar. Bir dakika kameraya odaklayayım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar burada işaretlediğim yerde Türk iş, Türkçe yani. Ben buradan 64 bite tıkladım arkadaşlar. Ve tıklıyorsunuz. Tıkladım arkadaşlar. Bekleyin. Buradan böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. Böyle inecek arkadaşlar. Ben bir tanesini iptal edeyim. Böyle iptal edildi. Evet arkadaşlar, hemen yüklensin. Hemen bu arada da bekleyelim. Yüklendi arkadaşlar. Şöyle aç diyoruz. Arkadaşlar ben zaten şuraya kaydettim arkadaşlar. Direkt grup simgesi olarak. Şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Gördüyseniz. Buna evet diyoruz arkadaşlar açılması için. Ben dedim evet arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Burayı yükle diyoruz arkadaşlar. Ben de böyle bir hata verdi arkadaşlar. Ben direkt buradan kapat diyorum. Oraya siz evet evet diyorsunuz arkadaşlar. Oradan arkadaşlar o direkt zaten bilgisayarınıza şöyle bir şey olarak geliyor. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Winrar diye. Şöyle büyüteyim bir. Yakınlaştırayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar bilgisayarınızı direkt masa üstüne kaydedince. Ben direkt giriyorum arkadaşlar.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ben bilgisayarıma geçen günlerde bir GTA San Andreas yüklemeye çalıştım arkadaşlar. Başarılı oldu mu derseniz başarılı oldu. Şu anda oynuyorum arkadaşlar. Şurada GTA diye çıkıyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İlk videom olduğu için sizlerden çok çok mu çok bir güzel like'larınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız cidden çok sevinirim ve yorumlarda hangi videolarını çekmemi istiyorsanız onları mesaj olarak yorum olarak gönderin. Ben de onları çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.